Herkese merhabalar arkadaşlar. Her şey yerli yerinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bin dokuz yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz yetmiş iki, bin dokuz yüz yetmiş üç ve bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarına ait elli kuruş madeni parayı göstereceğim. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına ait, bin dokuz yüz yetmiş iki yılına ait, bin dokuz yüz yetmiş üç yılına ait, bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarına ait e, ben de koleksiyonumda mevcut. Paralar e, yıl arttıkça daha da böyle güzelleşiyor, netleşiyor. Re-, renkleri e, metal gri rengi olduğu için biraz parlıyor. Şöyle arka tarafını çevireyim. Arka tarafına da Türkiye Cumhuriyeti yazıyor yine. Bu, e, bu arka tarafında e, neden Atatürk e, resmi yok denilirse merak edenler ol-, olmuş olabilir. E, o zaman bin dokuz yüz yetmiş birden bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar e, Atatürk resmi kullanılmamış portresi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'da e, bir e, gelin se-, başlıklı konulu sergi düzenlenmiş. Sonrasında Maliye Bakanlığı bin dokuz yüz yetmiş birden e, bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar e, Ankara Hozotu e, başlığı ile Sabiha Tansuğ'a ait portreyi kullanmış arkadaşlar. Ankara Hozotu e, başlığı ile Sabiha Tansuğ'a yer verilmiş. Yani biraz gel, gelin figürünü andırıyor. Şu şekilde. bin dokuz yüz yetmiş birden bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar bu portreyi kullanılmış. Şöyle yaklaştıralım bir daha. Üstünde taç resmi var.
Sabiha Tansu bin dokuz yüz yetmiş birden yetmiş dokuza kadar paraların üzerinde kullanılmış portreleri olarak. Şöyle ön yüzünü çevireyim. Arkadaşlar, e, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Desteğinizi e, her zaman benim için kıymetli. E, kullanan, kullananlar abilerimiz, ablalarımız, e, büyüklerimiz yorumlarını yapabilirler. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı, e, hoşça kalın diliyorum.